İçerisi Şampiyonlar Ligi'ne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni videomdan karşınızdayım. Bu videomda yine yarınki iddia karşılaşmalarından, maç istatistiklerinden, takım istatistiklerinden bahsedeceğiz. Ve e, çok güzel bir program yine yarın bizleri bekliyor. Ama yarınki programa geçmeden önce arkadaşlar bugün sonuçlanan e, Türkiye Kupası maçlarından bahsedeyim. E, Bursaspor deplasmana çıkan Antalyaspor üç sıfırlık net bir galibiyetle Antalya'ya döndü arkadaşlar. Ve ikinci karşılaşma olan Sivasspor Adana Demir'i uzatmalara giden karşılaşmada iki bir mağlup ederek çeyrek finalist oldu ve az önce sonuçlanan karşılaşmada da Galatasaray penaltılara, penaltı atışları sonucunda rakibi Malatyaspor'u saf dışı bırakarak çeyrek finalist oldu arkadaşlar. Biz de dünkü kuponumuzda Sivasspor ve Galatasaray kuponu almıştık. Ee, yalnız doksan dakika sonuçları geçerli olduğu için bizim bahisimiz kaybetti ama takımlar kazandı arkadaşlar. Ee, bütün üç çeyrek finalisti de tebrik ediyorum arkadaşlar. Yarınki programa geçiyorum. Yarın gerçekten bomba gibi bir programda pro-, program bizim karşımızda olacak. Özellikle bir maç var ki Paris Saint-Germain Marsilya karşılaşması arkadaşlar. Yıllardır hep büyük olayların gerçekleştiği, yıllardır iki takım taraftarlarında yaralandığı, bol gollerin atıldığı, güzel bir karşılaşmaların yaşandığı bir karşılaşma yarın bizlerle olacak. Ben de yarınki karşılaşmada yine e, bol gollü ve sarı kartların, kırmızı kartların havada uçuştuğu e, bir kupa finali bekliyorum arkadaşlar. Fransa'nın güney ekibi Marsilya ile kuzey ekibi Paris karşılaşacak. İki takımın taraftarları ve iki takımın camiaları birbirinden nefret ediyor. Yıllardır büyük olaylar yaşanıyor arkadaşlar. Hemen maçı yorumlamaya başlamadan önce e, en son oynanan maçta neler yaşandı ondan bahsedeyim sizlere. E, toplam on iki sarı kart çıktı karşılaşmada. beş tane kırmızı kart çıktı ve bir gol çıktı. O golü de Mars-, Marsilya otuzuncu dakikada e, buldu arkadaşlar ve otuzuncu dakikada attığı golü doksan dakikaya kadar korudu ve sahadan bir sıfırlık galibiyette ayrılmıştı ve maçın sonunda özellikle yaşanan olaylardan dolayı toplam beş kırmızı kart çıkmıştı arkadaşlar. Ee, on iki tane dediğim gibi sarı kart olmuştu. Yani müthiş bir derbi olmuştu. Ee, Fransızların deyimiyle Le Classique arkadaşlar derbinin ismi. İspanyolların El Clasico'su varsa bizim Le Clasique'miz var diyorlar. Bunlar ve bu yüzden de arkadaşlar yarınki Le Clasique'de yine hep beraber izleyelim. Hep beraber eğlenelim arkadaşlar. Güzel maç olacak. Evinizde eğer beIN Sport varsa kesinlikle maçı izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, olaylardan bahsettim. Nasıl olaylar oluyor arkadaşlar? Hemen size ondan, onu anlatayım. Notumu almıştım. Notlarıma şu şekilde bakıyorum arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan beş yılında toplam arkadaşlar yüz kırk altı kişi tutuklanmış ve dokuz polis yaralanmış arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ise Marsilyalı bir taraftara arkadaşlar Paris Saint Germain'in taraftarına attığı koltuk sonrası Marsilyalı taraftar felç olmuş arkadaşlar. Ee, hemen yine iki bin iki yılında altmış bir kişi tutuklanmış. iki bin üç yılında yetmiş dokuz kişi tutuklanmış. Bir yaralı olmuş. iki bin altı yılında arkadaşlar iki kişi yaralanmış. iki bin dokuz yılında yirmi beş tutuklu, bir yaralı olmuş arkadaşlar. Yani maç öncesinde de inanılmaz olaylar oluyor. Maç esnasında da inanılmaz olaylar oluyor arkadaşlar. Ben notumu bu şekilde almışım. iki bin on yılından sonraki olan olayları artık almadım bile arkadaşlar. Çünkü o kadar fazla ki, ama merak edenler araştırıp bakabilirler. Gerçekten inanılmaz arkadaşlar. İnanılmaz olaylar oluyor maçta. Ben yarın da yine Paris ve e, Marsilya karşılaşmasının bu şekilde geçeceğini, olayların yaşanacağını düşünüyorum. Çünkü yıllardır bu şekilde devam ediyor. Yarın da bu devam edecektir. Maça geçtiğimizde arkadaşlar Paris Saint Germain'e evinde on yıl sonra Paris Saint Germain evinde on yıl sonra Marsilya'yı kaybetmişti. Yine söyledim. Ee, ve Paris o maçta gerçekten çok inanılmaz oynamıştı. İlk dakikalarda kaçırdığı goller, kaleci Marsilya kalecisi Mandanda'nın kurtardığı inanılmaz pozisyonlar ve doksan dakika boyunca gerçekten e, Paris Saint Germain abluka altına aldığı kaleye bir tane gol atamadı arkadaşlar ve maç bir sıfır sonuçlanmıştı. Ben o karşılaşmanın hem çıkan kırmızı kartlardan dolayı hem de arkadaşlar e, Paris'in e, maçı kaybetmesinden dolayı yarınki karşılaşmada Paris'in intikam maçı olarak görüyorum ve Paris Saint Germain'den gerçekten e, çok net bir galibiyet bekliyorum. Hani bu net galibiyet üç sıfır olabilir, dört bir olabilir, üç bir olabilir. Yani rahat bir galibiyet bekliyorum ama kesinlikle kazanacağından eminim ben arkadaşlar. Ve bu yüzden kuponuma Paris Saint Germain'in normal galibiyeti olan bir otuzluk oranı kuponuma alıyorum. Eğer siz risk seviyorsanız bir seksen alabilirsiniz. Handikaplı bir alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, handikaplı olmasını da bekliyorum ama bugün yaptığım hatayı yarın yapmak istemiyorum. Bugün ne hata yapmıştım hemen onu söyleyeyim. Dedim ki Sheffield United kazanacak. Sheffield United'ın kazanma vakti geldi. Yani on yedi maç sonra galip gelecek. Ben buna inandım arkadaşlar. Ama onun yanına iki liralık Ganyan'ı beğenmeyip geçip Sheffield kazanır ve iki buçuk üst biter dedim. Ya şu yapılacak bir hata değil. Gerçekten yaz abi oraya Sheffield United kazanır diye kocaman bir başlık at. Bak neler oluyor. Sen niye giriyorsun? Yok iki buçuk üst olur. Yok Sheffield. Geç bu işleri ya. Geç bu işleri. Sheffield'ı tutmuşsun yatacaksın arkadaşım. Hepimizin yaptığı yanlış arkadaşlar. Azla yetinmiyoruz. Acaba şuradan bir maç daha çıkartabilir miyim? Acaba bu maçın oranını nasıl yükseltirim? Nasıl, hep nasıl yükseltirim? Hep nasıl daha fazla kazanırımdan kaybediyoruz arkadaşlar. Azla yetinsek, daha az maçlar yazsak, daha garanti maçlara gitsek eminim ki hep beraber yine daha iyi sonuçlar alacağız arkadaşlar. Ben o yüzden bugün bu hatayı yapmayacağım ve Paris Saint Germain'in normal galibiyetini kuponuma alacağım arkadaşlar. İkinci maçımız olan hemen ee, P S V Eindhoven A Z Alkmaar karşılaşmasıyla devam edeceğim. P S V Eindhoven ve A Z Alkmaar Hollanda Ligi'nin golcü takımlarından arkadaşlar. P S V oynadığı on beş maçta attığı otuz beş golle, e, A Z Alkmaar da on beş maçta attığı otuz altı golle dikkat çekiyor arkadaşlar. E, P S V'nin son beş maçı karşılıklı gol var sonuçlanmış ve şeyin de e, A Z Alkmaar'ın da son yedi karşılaşması arkadaşlar e, karşılıklı gol var olarak tamamlanmış. Ben bu yüzden bir kırk oranı alacağım arkadaşlar. E, K G olarak karşılıklı gol var olacağını düşündüğüm için bir kırkı da kuponuma ekleyeceğim arkadaşlar. Hemen üçüncü maçımız olan arkadaşlar e, Tuzla Başakşehir'le devam edeyim. Yarın da yine Türkiye Kupası maçı var. E, Türkiye Kupası maçları var. Yarın devam ediyor. E, Başakşehir bence yarın Tuzla deplasmanından kazanacaktır. Çünkü Başakşehir ligde de takip ediyoruz. Yakın takibimizde biliyorsunuz. E, iki maçta da kazanıyorlar arkadaşlar. En son deplasmanda Ankaragücü'nü yenip geldiler. Şimdi Tuzla Spor bence Başakşehir'e yani sorun çıkart sorun çıkartabilir mi? Hani pek sanmıyorum arkadaşlar. Bir şekilde Başakşehir hem turu geçecektir hem de doksan dakika sonucunda bence maçı kazanacaktır arkadaşlar. Bu yüzden Başakşehir'e verilen bir kırk beşlik ganyanı da kuponuma ben ekliyorum. Bunun haricinde yarın yine e, Türkiye Kupası karşılaşmaları oynanacak arkadaşlar. Beşiktaş, Çaykur Rize ve Konya Gaziantep karşılaşmaları oynanacak. Biliyorsunuz Gaziantep'te arkadaşlar yollar ayrıldı Sumudica'yla. Bence büyük bir kayıp. Gaziantep'i bugünlere getiren Sumudica'dır arkadaşlar. Geçen sene de çok güzel karşılaşmalar e, oynattı takımına. Bu sene de çok iyi gidiyordu. Ama aralarında ne, ne geçti yönetimle alakalı bilmiyoruz. E, Sumudica ile yollar ayrıldı. Bence Antep için çok büyük bir kayıp arkadaşlar bu. E, ve yarınki Konyaspor karşılaşması da bence zorlu geçecektir. Sumudica'nın ayrılmasıyla Konyaspor belki turu geçebilir. Ama ben kesinlikle iki takım da gol atabileceğini düşünüyorum. Kuponumu almayacağım bu karşılaşmayı. Çünkü Sumudica'dan sonra Antep nasıl bir futbol oynayacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ben ilk e, bir de Türkiye Kupası karşılaşması olduğu için bir Antep'i izleyeceğim. Ondan sonra e, Antep hakkında e, daha de, de, detaylı fikirlerim ortaya çıkacak arkadaşlar. Ama yarına es geçiyorum. Beşiktaş Çaykur Rizespor karşılaşması da Beşiktaş'ın hafta sonu oynayacağı çok önemli derbiden dolayı arkadaşlar. E, Galatasaray derbisinden dolayı e, nasıl bir kadroya çıkacak, ne kadar önemseyecek. Bugün Galatasaray'ı gördük. Hani Galatasaray e, turu geçti evet ama uzatmayla gitti. E, bizim de kuponumuz e, bu yüzden kaybetti. Galatasaray'dan kaybetti arkadaşlar. Yarın da Beşiktaş'ı ben bu yüzden es geçiyorum. Beşiktaş ama turu geçecektir. Belki doksan dakika sonunda, belki uzatmalarla, penaltı atışlarıyla ama Beşiktaş turu geçecektir. Ama ben dediğim gibi kuponumu eklemeyeceğim arkadaşlar. Eklemek isteyenler varsa Beşiktaş kazanır'a oynayabilirler. Ve son maçımız olan Fortuna Sittard Sparta Rotterdam'la karşılaşacak. Son maçımız da bu arkadaşlar bizim. Bunu değerlendireceğim biliyorsunuz zaten ben Fortuna Sittard hakkında sizlerle sizlere karşı bir yayın yapacağımı söylemiştim. Bugün o yayın değil ama e, yine ufak tefek bilgiler vermek istiyorum. Fortuna Sittard'ı biliyorsunuz Acun Ilıcalı e, satın aldı arkadaşlar. Ve başında da e, Türk başkan var. E, ve Fortuna Sittard ilk çıktığı bu sene on karşılaşmayı kazanamadı. Ve bu on karşılaşmadan sonra Acun'dan bir Acun abiden bir e, yorum geldi. Dedi ki takıma müdahale ettik. Daha güzel sonuçlar alacağız dedi. Ve gerçekten dediği gibi de arkadaşlar e, son çıktıkları beş karşılaşmadan dört galibiyet bir beraberlikle ayrıldılar. Ve e, son beş maçları hep gollü geçiyor. E, on üç puan topladılar. Tüm karşılaşmaları son beş karşılaşması karşılıklı gol var olarak tamamlandı. Fleming e, ve e, Polter forvet oyuncular arkadaşlar toplam on üç gollük bir katkı verdiler bu sene. E, ve iyi gidiyorlar arkadaşlar. Rakip Sparta Rotterdam'da e, son maçında derbi karşılaşması sonraydı. Feyenoord'a karşı Sparta e, kaybetti. Rotterdam e, derbisinde iki sıfırlık sahadan mağlubiyetle ayrıldılar. Onlar da arkadaşlar son beş beş maçta en az e, son son beş maçında en az iki gol oldu Rotterdam'ın arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ve ben yarın da yine gollü bir karşılaşma geçeceğini düşünüyorum. Ben kesinlikle e, bir kırkı kuponuma ekleyeceğim arkadaşlar. Güzel bir oran. Fortuna Sittard'ın maçlarındaki bir kırk K G oranı gayet güzel, yeterli bir oran arkadaşlar. Bu yüzden e, kuponuma Fortuna Sittard'ın karşılıklı gol varını ekliyorum. E, ve Fortuna Sittard'a da iki altmışlık bir oran verilmiş. Bence arkadaşlar Rotterdam'a göre e, Fortuna bir, bir adım daha önde arkadaşlar. Çünkü böylesine formda bir takıma iki altmış neden verildi bilmiyorum. Eksik cezalısına falan baktım. Hiçbir şekilde eksiği yok. E, tam kadro olması bekleniyor. Ve yükselen bir Fortuna Sittard var. Ve ben bu yükselen Fortuna Sittard'ı takip etmeye devam edeceğim arkadaşlar. E, ve sizlere Fortuna Sittard hakkında da yakın zamanda yine bir e, video çekeceğim arkadaşlar. Tam anlamıyla e, konuya hakim olduktan sonra güzel bir videoyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Arkadaşlar e, yayınımı bitir, bitiriyorum. Ama yayınımı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlar yapmayı unutmayın arkadaşlar. E, hepinize e, bol şanslar diliyorum. Şans yanımızda olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.